Yıllar sonra Kaiju saldırıları giderek artarken Jaeger programı çökme noktasına gelmiştir. Ancak komutan Pentecost hala savaşma kararlılığını sürdürür. Direniş misyonu için Riley'i yeniden göreve çağırır. Yeni sistemde Jaeger pilotları, dünyanın farklı yerlerinden gelen son askerlerden oluşturulur. Riley'nin yeni partneri ise Japonya'dan gelen sessiz, disiplinli ve geçmişinde Kaiju saldırısında ailesini kaybetmiş pilot adayı Mako'dur. Riley ve Mako, Drift bağlantısına girmeye çalıştıklarında, geçmiş travmaları da istemsizce gün yüzüne çıkar. Mako'nun zihnindeki çocukluk korkusu, bağlantıyı tehlikeli hale getirir. Fakat Riley, onunla empati kurarak korkusunu aşmasını sağlar. Böylece iki pilot da hem insanlık için hem de kendileri için bir anlamda yeniden doğmuş olurlar. Bu sırada iki eksantrik bilim insanı Newton ve Gottlieb, kaycuların biyolojisini ve zihin yapısını inceleyerek pek de şok edici olmayan gerçeği keşfederler.